TEKKAL Akademi'den herkese merhaba. Bugün sizlerle payda veya pay eşitleyerek kesirleri sıralamayı göstereceğim. Yine bir örnek üzerinden açıklamak istiyorum. Şimdi birinci örneğimize bakalım. bir bölü dört, beş bölü altı, yedi bölü on iki ve on dokuz bölü yirmi dört kesirlerini sıralamak istiyoruz. Şimdi bu kesirlerin paydalarına baktığım zaman dört, altı, on iki ve yirmi dört olduğunu görüyorum. Paydaları eşitlemek için sayıların katlarını ve çarpma işlemini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Aksi takdirde zorlanırız. Şimdi baktığım zaman dört, altı, on iki ve yirmi dört. Bunların dördünü birden paydasını eşitlemek için ne yapabilirim? En güzel yol genişletme yapmak. Yani pay ve paydayı aynı sayıyla çarpacağız ve bu dört kesrinde paydası veya payı eşitlenecek. Ben bunların paydalarını eşitleyebilirim. Bakın, dördü altı ile çarparsam yirmi dört olur. altıyı dört ile çarparsam yirmi dört olur. on ikiyi iki ile çarparsam yirmi dört olur. yirmi dört zaten kendisi yirmi dört. Ona herhangi bir çarpma işlemi yapmama gerek yok. Bu durumda hemen bir bölü dördü altı ile genişletiyorum. altı kere bir altı, altı kere dört yirmi dört. Devam ediyorum. dört ile genişletiyorum. dört kere beş yirmi, dört kere altı yirmi dört. Devam ediyorum. yedi bölü on ikiyi iki ile genişleteceğim. iki kere yedi on dört, iki kere on iki yirmi dört. on dokuz bölü yirmi dörde hiçbir işlem yapmadım. O aynısı gibi kaldı. Şimdi hepsinin paydası eşit. Paydalar eşit olunca payı küçük olan en küçük olur. Bakıyorum paylara altı, yirmi, on dört ve on dokuz. Bunların en küçüğü altı. Yani altı bölü yirmi dört en küçük. Dolayısıyla altı bölü yirmi dördün genişlemeden önceki hali, yani bir bölü dört, bu dört kesirin içinde en küçüğü. Devam ediyoruz. altı bölü yirmi dörtten sonra ikinci sıradaki küçük on dört bölü yirmi dört. on dört bölü yirmi dördün genişlemeden önceki sorudaki haline yedi bölü on iki. İkinci sırada da yedi bölü on iki var. Devam ediyoruz sıralamaya. Üçüncü sırada on dokuz bölü yirmi dört var. Bu zaten aynısı gibiydi. on dokuz bölü yirmi dört olarak tekrar yazıyorum. Ve içlerinde en büyüğü de yirmi bölü yirmi dört, yani genişlemeden önceki ilk hali, sorudaki hali beş bölü altı. Ve bu şekilde sıralamamı tamamlıyorum. Sıralama yaparken soruda verilen, yani şu kesirleri sıralamam gerekiyor.
Ke- e, kesirlerin genişlemiş şekilleri sıralanmayacak. O sadece bize sıralamak için bir ipucu ve kolaylık sağlayacak. Hangisinin küçük, hangisinin büyük olduğunu anlamış olacağız. Dolayısıyla bu sorunun cevabı işte burası. bir bölü dört küçüktür, yedi bölü on iki küçüktür, on dokuz bölü yirmi dört küçüktür, beş bölü altı. Bu soruda ne yaptık? Paydaları eşitlemeyi uygun gördük. Payları eşitlemek için sayıları belki eşitleyebilirdik ama paydaları eşitlemeyi daha kolay bulduk. Çünkü bir, beş, yedi ve on dokuzu eşitlemek biraz daha zor. Hepsinin ortak bir katını bulmamız zor oldu. Şimdi ikinci bir örneğe geçelim. Burayı temizleyelim. İkinci bir örnekle devam edelim. Örneğimiz şu olsun. Başka bir örnek. yedi bölü dokuz, on üç bölü on sekiz, yirmi yedi bölü otuz altı ve üç bölü dört olsun. Şimdi baktığım zaman bunları nasıl sıralarım? Yani hangisi büyük, hangisi küçük, küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe ne yaparım? Şimdi öncelikle paydalara bakalım. Şöyle farklı bir renk seçelim. Paydalara bakıyoruz. Birincinin paydası dokuz. İkincisinin paydası on sekiz. dokuzun iki katı on sekiz. Sonra üçüncünün paydası otuz altı. otuz altı hem on sekizin iki katı hem de dokuzun dört katı. dört, dördün de dokuz katını alırsam otuz altı olur. Bakın paydaları eşitleme şansım var. O zaman hemen paydaları eşitleyelim. Burayı dört ile çarpalım, otuz altı olsun. Burayı iki ile çarpalım, otuz altı olsun. Bu otuz altı zaten hiçbir şey yapmama gerek yok. Bu dördü de dokuz ile çarpayım. Bu da otuz altı olsun. Şimdi genişletmelerimi yapayım. dört kere yedi. Bakın hem payı hem paydayı dört ile çarpacağım. Bazı arkadaşlarımız yanlışlıkla dört ile yediyi çarpmıyorlar. yedi olarak bırakıyorlar. Sadece dört ile dokuzu çarpıyorlar. Yanlış olur. dört kere yedi. Şöyle yapalım. dört kere yedi. yirmi sekiz. dört kere dokuz. otuz altı. Şimdi ikinci sıradayız. iki ile genişletiyoruz. iki kere on üç. yirmi altı. iki kere on sekiz. otuz altı. yirmi yedi bölü otuz altıya hiçbir şey yapmadık. Aynısı gibiydi. Yazdık tekrar. Sırayı bozmayalım. dokuz kere üç. yirmi yedi. dokuz kere dört. otuz altı. Bakın. Ne oldu? Paydaları otuz altıda eşitledim. Paydalar artık eşit. Paydalar eşitse hemen sıralamayı yapabilirim. Payı en küçük olan en küçük. Bakıyorum yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yedi. yirmi altı olan en küçük. Yani sorudaki ilk hali on üç bölü on sekiz en küçük.
Devam ediyorum. İkinci sırada yirmi yedi bölü otuz altı ama iki tane yirmi yedi bölü otuz altı var. Dolayısıyla bunlar da birbirine eşit olacak ve ikinci sırada olacaklar. İsterseniz önce üç bölü dördü yazalım. yirmi yedi bölü otuz altıya eşit olan üç bölü dördü eşittir yirmi yedi bölü otuz altı. O da aynısı gibiydi çünkü. Onlar da küçüktür. En büyüğü de yirmi sekiz bölü otuz altı, yani soruda verilen haliyle yedi bölü dokuz. Bazen böyle sıralama yaparken birbirine eşit kesirlerde ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Dolayısıyla bu şekilde sıralamamızı yapmış olduk. Paydaları yine eşitledik. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Paydalardan en büyük olana göre mi eşitleyeceğiz her zaman? Tabii ki hayır. Bu her zaman böyle olmayacak. Verdiğim örnekler öyle oldu ama isterseniz şimdi farklı bir örnek verelim. Yani öyle bir kural yok. Büyük olana göre eşitlemiyoruz. Bunu unutmayın. Sorunun gidişatına göre hangi sayıda eşitleyeceğimize biz karar vereceğiz. Şimdi bir örnek daha yapalım. Şöyle siyah rengimizi de seçelim. Ne olsun mesela? bir bölü sekiz, üç bölü on iki, beş bölü altı ve bir bölü iki. Bunları sıralayalım. Bakın şimdi yine paydalarda da eşitleyebiliriz, paylarda da eşitleyebiliriz. Bu soruyu iki şekilde çözelim. Önce payda da eşitleyelim. Önce payda da eşitleyelim. Bakın sekiz, on iki, altı ve iki. Ben çok hızlı bir şekilde hemen bunları yirmi dörtte eşitleyebileceğimi görüyorum. Bakın yirmi dörtte eşitleyebilirim. Neyi? Paydaları. Bunu üç ile çarpıyorum. Bunu iki ile çarpıyorum. yirmi dört oluyor. Bunu dört ile çarpıyorum. Paydam altı kere dört yirmi dört oluyor. Bunu da on iki ile çarpıyorum. Paydam yirmi dört oluyor. Bakın birinci yöntem payda eşitleme yöntemi. Bu soruda payları da eşitleyebilirim. Çünkü çok kolay. Bakın bir, üç, beş ve bir. Hemen eşitleyelim. Devam edelim. üç bölü yirmi dört, altı bölü yirmi dört, dört kere beş yirmi bölü yirmi dört, on iki kere bir on iki bölü yirmi dört. Bakın paydaları eşitledim. Bu durumda, bu durumda üç bölü yirmi dört yani bir bölü sekiz en küçük. Daha sonra üçten sonra altı var. Bakın altı bölü yirmi dört yani sorudaki hali üç bölü on iki. Devam ediyorum. on iki bölü yirmi dört yani bir bölü iki. Ve en büyüğü de yirmi bölü yirmi dört yani sorudaki hali beş bölü altı. Bakın burada paydaları eşitledim. Bu birinci yöntem. Şimdi şurada alt tarafta size bir de bunların payını eşitleyelim. Bakın payları eşitleyelim. Paylar bir, üç, beş ve bir. Paylarını ben bunların on beşte eşitleyebilirim. Şimdi üst taraflarına da, bunların üst taraflarına da farklı bir renk seçeyim şuradan.
Kırmızıyı seçeyim. Bakın bir bölü sekizi bir bölü sekizi paylarını eşitleyeceğim. Bunu on beş ile genişleteceğim. üç bölü on ikiyi paylarını on beş ile eşitleyeceğim. beş, üç ile neyi çarparsam on beş olur? beşi. Bakın bu sefer payları eşitliyorum. Dikkat edin. beş bölü altı. beş bölü altının payını on beş yapmak için üç ile çarpmam lazım. üç kere beş on beş çünkü. Devam ediyorum. bir bölü ikinin payı bir. on beş yapmak için on beş ile genişletiyorum. Çünkü on beş kere bir on beş. Şu tarafa doğru uzatalım. Siyah rengimizi alalım. Bakın. Hatta şuraya yazalım alt tarafına. on beş ile çarpıyorum. on beş kere bir on beş. on beş kere sekiz yüz yirmi. on beş, beş ile genişletiyorum. beş kere üç on beş. beş kere on iki altmış. üç ile genişletiyorum. üç kere beş on beş. üç kere altı on sekiz. on beş ile genişletiyorum. on beş kere bir on beş. on beş kere on iki yüz seksen. Bakın paylar eşitse paydası büyük olan en küçük olur. Yani on beş bölü yüz seksen en küçük olur. Neden? on beş liram var. yüz seksen kişiye bölüştürüyorum. Burada da on beş liram var. on beş bölü on sekiz. on beş liramı on sekiz kişiye bölüştürüyorum. yüz seksen kişiye bölüştürdüğüm zaman ne olur? Her kişi başına daha az para düşer. Ama on beş lirayı on sekiz kişiye bölüştürdüğümü düşünürsem kişi başı daha çok para düşer. Bu mantıkla sıralayabiliriz. Demek ki on beş bölü yüz seksen yani bir bölü iki, bir bölü on iki en küçük. Daha sonra on beş bölü yüz yirmi yani bir bölü sekiz. Devam ediyorum. bir bölü on iki mi yazdım ben buraya? Yanlış yazdım. Evet, orası bir bölü iki olacaktı. Yanlış yazdım. Aa, kusura bakmayın. Şurayı düzeltelim hemen. Yanlışlıkları hemen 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 hemen. Çünkü ben orada hatayı fark ettim. on iki olmayacaktı orası. bir bölü iki olacaktı. Hemen orayı düzeltiyoruz. bir bölü iki. Burayı kaçla genişlettik? on beş ile genişlettik. Hemen düzeltiyorum. Evet, böyle yazarken hatalar oluyor. on beş kere bir on beş, on beş kere iki otuz. Tamam, şimdi oldu. Şimdi paydalar yüz yirmi, altmış, on sekiz ve otuz. En küçük olan on beş bölü yüz yirmi yani bir bölü sekiz. Daha sonra ikinci sırada en küçük olan on beş bölü altmış yani üç bölü on iki. Devam ediyorum. Daha sonra on beş bölü otuz en küçük yani bir bölü iki. Daha sonra da en büyük olan on beş bölü on sekiz yani genişlemeden önceki hali beş bölü altı. Bakın ne yaptım? Burada bu soru için hem payları eşitleyerek sıraladım, aynı sonuca ulaştım. Hem de paydaları eşitleyerek sıraladım, aynı sonuca ulaştım. İkisinde de aynı sonuca ulaşmam tabii ki normal olan. Bu şekilde payları veya paydaları ne yapabiliyoruz? Eşitleyebiliyoruz.
Şimdi son bir örnek yapalım. Daha sonra size bir ödev verelim ve ya pay ya da payda eşitleyerek kesirleri sıralayın. Önceki iki videomuzu mutlaka seyredin ve faydalanın. Konunun temelini orada attık zaten. Yine pay eşitleyelim. on altı bölü yedi, sekiz bölü üç, sonra ne olsun? otuz iki bölü on üç ve başka bir sayı daha seçelim. Ne olsun? altmış dört bölü otuz yedi. Bakın. Paylar on altı, sekiz, otuz iki ve altmış dört. Payları birbirine uygun şekilde seçtim ki payları ne yapalım? Eşitleyelim. Bakın on altı, sekiz, otuz iki ve altmış dört. Burada payları hepsini altmış dörtte eşitleyebilirim. O halde on altı bölü yediyi dört ile genişletirsem payım ne olur? altmış dört olur. sekiz bölü üçü sekiz ile genişletirsem payım altmış dört olur. sekiz kere sekiz altmış dört. otuz iki bölü on üçü iki ile genişletirsem payım altmış dört olur. altmış dört bölü otuz yediyi hiçbir şeyle genişletmeme gerek yok. Aynısı gibi bırakırım çünkü altmış dört. Şimdi genişletelim. dört kere on altı altmış dört bölü dört kere yedi yirmi sekiz. sekiz kere sekiz altmış dört bölü sekiz kere üç yirmi dört. iki kere otuz iki altmış dört bölü iki kere on üç yirmi altı. Bu aynısı gibi kaldı çünkü zaten altmış dört payım. Bakın ne oldu? Paylarım hepsi de altmış dörtte eşitlendi. Bu durumda paylar altmış dört ise hepsi de yani eşitse birbirine paydası, paydası büyük olan en küçüktür. Bakıyorum paydalar yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi altı ve otuz yedi. Bu durumda paydası en büyük olan yani altmış dört bölü otuz yedi, otuz yedi olduğu için paydası en küçüktür. Dolayısıyla altmış dört bölü otuz yedi zaten sorudaki hali de altmış dört bölü otuz yedi. Bu en küçüktür. Devam ediyorum. otuz yediden sonra en büyük olan payda yirmi sekiz olduğu için ikinci sırada en küçük altmış dört bölü yirmi sekiz yani genişlemeden önceki hali on altı bölü yedi. Daha sonra üçüncü sırada en büyük paydası olan altmış dört bölü yirmi altı. altmış dört bölü yirmi altı yani genişlemeden önceki hali otuz iki bölü on üç. Ve en büyük olan da paydası en küçük olandır. Çünkü paylar eşit olunca paydası küçük olan en küçük olan en büyük oluyor. Ters bir orantı var. altmış dört bölü yirmi dört en büyük yani sorudaki hali sekiz bölü üç.
Bu şekilde payları da ne yapabilirim? Eşitleyerek sıralamayı yapabilirim. Paylar veya paydaları uygun sayılarla ne yapabiliyoruz? Eşitleyebiliyoruz ve böyle sıralayabiliyoruz. Evet, bugünkü anlatımımızda bu kadar örnek yeter. Birkaç tane de ödev verelim. Bunları siz derste anlattığımız kurallara göre yapayda yapay eşitleyerek, eşitlemeye çalışarak sıralamaya çalışın. Birinci örneğimiz on bir bölü elli, altı bölü yirmi beş, üç bölü on. Bu üçünü sıralayalım. Çok uzatmaya gerek yok. Sıralayalım. İlla ki dört tane beş tane olacak diye bir şey yok. Bu birincisi olsun. Şu ikincisi olsun. Başka bir örnek verelim. yirmi bölü yirmi bir, beş bölü altı, dört bölü beş ve on bölü ne diyelim? on bir. Bunları sıralayalım. Evet, iki örneğimizi yapalım. İki örnek konuyu ilk etapta anlamak için yeterli. Kendi kendinize örnekler bularak bunları daha da genişletebilirsiniz. Ama mutlaka yazarak, kalem kağıt kullanarak çalışıyoruz. Aksi takdirde konuyu öğrenemeyiz. TEKKAL Akademi'de sizlerle yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle boyayalım. Kendinize iyi bakın. Mutlaka yazarak çalışın.